Sevda bak, göz kalemi buldum.
Bu göz kalemi değil ki. Kaş kalemi.
Bu.
Bu da dudak kalemi.
Kesin bu o zaman.
Bu da stick highlighter.
Bu.
Bu da eyeliner kalem.
Ne kadar çok kaleminiz var ya. Kozmetikçide miyiz, kırtasiyede miyiz belli değil ki ya. Sevda bak, saç jölesi buldum sana.
Saç jölesi değil Sevkan. Wax.
Bu.
Bu da saç köpüğü.
Kesin bu.
Bu da saç spreyi.
Farkları ne bunların?
Üçü de saçı sabitliyor.
İsimleri niye farklı arkadaş bunların? Bak senle gele gide maskarayı öğrendim ha.
Bu maskara değil ki Sevkan. Kaş sabitleyici.
Kaş sabitleyici diye bir şey mi var?
Evet.
O zaman erkekler için de bıyık sabitleyici bir şey olsun. Allah Allah.
Mantıklı aslında.
Sevda, maske de alacağım demiştin değil mi? Al.
Evet. Ama bu saç maskesi. Ben yüz maskesi istiyordum.
O zaman bunlardan kesin biri yüz maskesidir ya.
Bu gözaltı maskesi, dudak maskesi, el maskesi, ayak maskesi, boyun maskesi, uyku maskesi.
Ne kadar çok maskeniz varmış sizin ya. Bu ne arkadaş ya, daha neler ya. Sana bir şey diyeyim mi? Şu yüzünüzdeki maske çıkarın da en azından bunları takın bir işe yarasın. Dene.
Ama bu çok kırıcı oldu. Hepsini alacağım.